Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunları yolunda her gün daha iyiye. P and G ile Olimpiyat Ateşi başlıyor.
Kortta hırçın, gündelik hayatında ise oldukça naif. Tüm dünyada çok popüler, ülkemizde ise henüz hak ettiği değeri bulamamış bir sporu yapıyor. Ben ne olursa olsun çalışmaya devam edeceğim. O beklenilen başarı da bir gün gelecek diyor milli tenisçimiz İpek Öz. Yakın zamanda kariyerinin ilk W T A ana tablo galibiyetini alan, son yıllarda büyük çıkış yakalayan, belki de kariyerinin en iyi dönemini geçiren İpek. Tenis ülkemizde çok seviliyor. Bunun aksi bir algıyı kabul etmiyorum. Sadece bunu tabana daha fazla yaymak gerek diyor. Sadece bir ön yargı var. Bu ön yargıyı kırmak gerek diyor. Ailelerin iyi bir tenisçi yetiştirmede önemine değiniyor İpek. Ailenin çocuğu rahat bırakması ve tenisten zevk aldığını öğretmesi gerekiyor. Alcaraz herkes niye çok sempatik buluyor? Çünkü kortta gülüyor. Zevk aldığını görüyoruz. Onu izleyen insan da kendisini iyi hissediyor. Çok güzel şeyler yapıyor. Keyif alarak yapmış ki hiç kasılmıyor. Yaptığı işten çok memnun. Ailenin ve antrenörün çocuğa bunu aşılaması gerekiyor. Zevk almak çok önemli diyor. Her tenisçi gibi İpek'in de hedefi Grand Slam kazanmak. Bu henüz ülkemizde hayalden öteye geçemese de bir gün dünya ünlü raketlere sahip olacağımıza İpek'in inancı tam. Dünya ünlü tenisçimiz şu anda da olabilir. İki sene önce aynı turnuvalarda oynadığımız insanları şu an ilk yirmide görüyoruz. Bu çok ütopik bir şey değil. Hepimizde bu kapasite var. iki üç seneye neden olmasın? Bir gün bunun olacağına inanıyorum. Benim hedefim ilk başta kendi en yüksek sıralamamı geçmek. İkinci hedefim ilk yüz elli. Sonra ilk yüz, Grand Slam tablosu ve orada kalıcı olmak. Tabii ki Grand Slam kazanmak derken olimpiyat hedeflerinden de bahsediyor İpek.
Tenise beş yaşında Antalya'da ailemin yönlendirmesiyle başladım. on altı yaşına kadar da Antalya'da oynamaya devam ettim. Daha sonra e, daha verimli antrenman yapabilmek için on altı yaşında Enka Spor Kulübü'ne transfer oldum ve hala da Enka Spor Kulübü oyuncusuyum ve ülkemizi milli takıma temsil ediyorum. Evet, olimpiyatlarda maalesef şu ana kadar istediğimizi alamadık. E, teniste istediğimizi alamadık. Bunu değiştirmek için neler yapılabilir? Aslında yani daha sonuç alamadık demek pek doğru olmaz. Çünkü daha bir kere teniste olimpiyatlara katılabildik. E, teniste gerçekten olimpiyatlara gitmek çok zor. Yani bizde tek bir turnuvadan kota alma gibi bir şansımız falan yok. Sürekli olarak e, iyi olmamız gerekiyor. Yani aylarca çok istikrarlı olmamız gerekiyor ki olimpiyatlara katılabilelim. E, o yüzden bu da teniste olimpiyatlara katılmayı çok zor kılıyor. Ama ben inanıyorum ki e, biz de olimpiyatlara e, gideceğiz. Biz de çok iyi sonuçlar alacağız. Ülkemize madalya getireceğiz. Bunun için tabii ki çok uğraşıyoruz. Ama onun için öncelikle ilk yüze girmemiz gerekiyor. İlk yetmişte altmışta bulunmamız gerekiyor ki olimpiyatlara gidebilelim. Tabii ki bu çok fazla çalışmak, takım işi, sponsorluklar hepsini bir arada gerektiriyor. Yani bu maalesef tek başımıza yapabileceğimiz bir şey değil. Ama dediğim gibi bunun için çok uğraşıyoruz ve çalışıyoruz. Bir gün de umuyorum ki bu gerçekleşecek.
Tenise başlama hikayemde bana her zaman ailem ilham verdi. Çünkü gerçekten her gün çocuğu alıp spora getirip götürmek çok zor. Haftanın altı günü antrenmanlarım vardı. Sabah gidiyordum, akşam dönüyordum falan. Bunları tabii ki tek başıma yapamam. Ve ailem bu konuda bana çok destek oldu. Tenise başlarken de öyle, bunu yapabilirsin dediler. Antalya'dan o İstanbul'a geçiş döneminde de evet yapabilirsin dediler. Yani her zaman arkamdalardı. O yüzden onlara çok minnettarım bu konuda. Türkiye sporda hep futbol ülkesi olarak düşünülürdü ama artık voleybol ülkesi şeklinde mottomuz var. Yani tabii ki kızlar inanılmaz bir sene geçirdiler. İnanıyorum ki e, olimpiyatlarda da çok güzel işler yapacaklar. Ama ben hani futbol ülkesiyiz, voleybol ülkesiyiz gibi böyle ayrıştırıcı şeyleri kullanmayı pek sevmiyorum. Çünkü işte bir önceki olimpiyatlarda da çok güzel e, branşlardan, değişik branşlardan hani altın madalyalar aldı, gümüş madalyalar, bronz madalyalar falan. Hani bence e, futbol ya da voleybol ülkesiyiz demektense spor ülkesi yolunda olmak için neler yapabiliriz konuşsak tabii ki hepimiz için daha yararlı olabilir gibi. Çünkü eminim her spor çok uğraşıyor. Ee, ama hani futbol ülkesiyiz ya da voleybol ülkesiyiz diyemem. Dediğim gibi çok güzel başarılarımız var. Bence hepsini kucaklayıp biz spor ülkesiyiz diyebilmeliyiz ve spor ülkesi olmak için daha çok ne yapabiliriz diye e, düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunları yolunda her gün daha iyiye. P and G Olimpiyat Ateşi'ni sundu.